Düşmanın çokluğu ve teknik imkanlarının güçlü olması onların Allah'a olan teslimiyetlerini artırdı. Sanki onlar müminler içinde Allah'a verdikleri söze bağlı kalan nice yiğitler vardır. Onlardan kimi sözünü yerine getirip şehit olmuştur. Kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir ayetinin vücut bulmuş halidir. Cenab-ı Hak sırat-ı müstakimden ayrılmayan, zorluklar karşısında sabır gösteren müminleri asla sahipsiz ve yardımsız bırakmaz. وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ. Şüphesiz Allah kendi dinine yardım edenlere mutlaka yardım eder. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar ne zaman Allah ve Resulünün çağrısına uydular, gönüllerini birbirlerine açtılar, birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiler, işte o zaman bütün zorlukların üstesinden geldiler. Ne zaman da ayrılığa düştüler, birbirlerinin dertleriyle ilgilenmediler, ilimde ve teknikte geri kaldılar, o zaman güçleri zayıfladı, zalimler pervasızca kötülük yapar hale geldi. Yüce Rabbimiz bu hususta bizleri şöyle uyarmaktadır. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Sonra gevşersiniz ve gücünüz, devletiniz elden gider. Sabırlı olun. Çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Öyleyse aziz müminler, dün olduğu gibi bugün de haklının yanında yer almaya devam edelim. Mezhep ve meşrep ayrılıklarını bir tarafa bırakıp birlik ve beraberliğimizi güçlendirelim. Ümmet bilincini, din kardeşliğini pekiştirelim. Birliğimizi bozmak isteyenlere karşı uyanık olalım. Masumların yanında olduğumuzun nişanesi olan etkinliklere destek verelim. Unutmayalım ki Gazze bütün insanlık için bir ahlak ve vicdan sınavıdır. İnsanlık ailesi olarak ya el ele, gönül gönüle verip bu sınavı kazanacağız ya da hepimiz kaybedeceğiz. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hendek gazvesi esnasında yaptığı şu dua ile bitirmek istiyorum. Ey Kur'an-ı Kerim'i indiren, hesabı çabuk gören Allah'ım, zalim grupları bozguna uğrat ve onları perişan eyle. Amin.